Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk başta bir başlangıç yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gece. Bugünkü videomuzda dün bu arada video atamadım. Dışarı falan çıktık. Ondan dolayı evdeyken atamadım. Bugünkü videomuzda kıyafet önerisi yapacağım. Kıyafet ve karakter önerisi yapacağım. Aynen. O zaman başlayalım. Kıyafetleri bildiğiniz üzere bu taraftan şöyle bir üçgen, kare, daire var. Oraya tıklıyoruz. Oradan da şöyle gördüğünüz gibi burada yapmış olduklarımız var. Ben daha hiç yapmadım. Şuradan da kıyafet tasarlıyoruz. Buradan da karakter yapıyoruz zaten bildiğiniz üzere. Ben ilk başta karakter önerisi yapacağım. Sonrasında da kıyafete geçeceğiz. Hadi geçelim. Ben şu an telefonumdan oynadığım için iki tane şu an karakterim var. Birisi zaten ben, diğeri de bu arkadaş. Daha ismini vermedim. Ama bunu tabletimden ismi Berke olarak geçiyor. Aynen. Hatta Instagram'ımı alan çocuk falan. O bu işte. Neyse. Şimdi burada tam tamına kaç tane var saymadım ama bayağı var. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Buradan artıya tıklıyoruz. Şimdi ilk başta ten rengini şöyle ben böyle açık yapmayı seviyorum. Ama birazcık daha koyu olsun. Aynen. Şimdi saç rengi öneri olarak yapacaksak şöyle sarı saç olsun. Sarı birazcık daha koyu. Aynen böyle olacak. Ondan sonra saç olarak bu saç güzel ama daha güzel saçlar da var. Saç olarak da şunu önerebilirim ama bu daha çok şey olarak ya. Tam böyle istediğim böyle saç modelini bulamadım. Zaten benim saç modelim. Her zaman bunu yapıyorum. Bu da çok güzel. Bunu yapabiliriz. Aynen bu.
Çok mu kabarık olur? Bunu yapacağız. Aynen. Son kararım bu. Saç olarak şöyle bunu yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Sonrasında da göze geçiyoruz. Göz olarak ben şu böyle tam çekik gözlere, hani böyle Koreliler tarzı gözleri daha çok seviyorum. Ondan dolayı şunu yapacağım. Yani siz burada istediğinizi yapabilirsiniz ama ben şunu da yapabilirim. Aynen, bir değişiklik olsun, bunu yapacağım. Şimdi buruna geçeceksek, burnunda ben küçük böyle burun istiyorum. Küçük, aynen. Böyle. Ondan dolayı da ten rengi şey yapacağız. Orta iyi. Şimdi kaş rengimiz. Kaş rengini ilk başta aynı renk yapacağız. Koyultalım. Aynen. Kaş yok gibi bir şey zaten. Bakalım kaş önerilerine. Şu an bu iyi. Aynen. Dudak olarak tatlı bir şey yapmak istiyorum. Tatlı bir şey. Şu olur. Zaten bunu her zaman yapıyoruz. Tamam, bu olsun. Bu olabilir. Yanında böyle küçük gamzesi var. Tamam, bu güzel. Şimdi çillere falan geçtik. Ben çil olarak değil de şu yanaktaki şeyleri yapmak istiyorum. Ama bunu da hangi renk yapacağım bilmiyorum. Ya da yapmayacağım ya. Bilmiyorum, çok değişik geldi bana şu an gözüme. Aynen, yapmayacağım. Bu zaten şey. Şimdi üst olarak geleceksek şöyle yeni gelen Katseye üstleri var. Üstü siz istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben şu an hemen bir tane seçeceğim. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum aslında. Tamam, bu kalsın. Zaten günlük bir yere çıkacakmışız. Aynen.
Şöyle gözlüğünü de taksın. Tamam. Bu birinci karakterimiz. Bu arada benim karakterlerimden de şu ikisinden de alabilirsiniz. Şimdi erkek karakter yapacağım. Bir de bir tane daha kız yapacağım. Karakter yeterli. Şimdiden 6 dakika olmuş bile. Şimdi erkek karakter yapacağım. Şöyle ten rengini açık yapıyorum. Hızlıca saç seçeceğim. Şimdi erkeklere göre çok da güzel saç yok açıkçası. Bu güzel. Ama bunu da hangi renk yapsam? Erkeklere kahverengi ya. Aynen. Kahverengi. Böyle kalsın bence de. Yani. Buradan da bir şey seçemeyeceğime göre böyle kalsın. Şimdi bunda da şunu da seçemem yani şimdi. Bu olsun o zaman. Aynen, bu göz daha iyi yakıştı en azından. Şimdi ben dediğim gibi küçük burun seviyorum. Bunu da şimdi ten rengine uygun yapacağız. Kaş rengi hemen. Kaş rengini de açıyoruz. Bu muydu? Bunu yapmıştım galiba. Bunu da koyutalım. Şimdi ağız. Erkekler abi bu. Bu çok iyi gider. Tamam, böyle oldu. Zaten geldik üste. Toca Life'da erkeklerin <laughs> oynaması çok zor gibi bir şey. Çünkü erkeklere göre hiçbir kıyafet yok. Aynen. Var ama yok. Bu güzel. Tam böyle oldu. Evet arkadaşlar. Bu da erkek karakterimiz şöyle. Şimdi bir de yine kız karakter yapıyorum son olarak. Sonrasında da kıyafetlere geçeceğim. Kıyafetlerden de 3 tane yapacağım. Yeterli. Sonrasında belki short videosu olarak atabilirim. Hemen hızlıca saçlara geçiyorum. Saç olarak şu saçı ya da şöyle bu sefer de kıvırcık bir saç yapalım. Aynen. Kıvırcık bir saç yapalım. Yani göz olarak şunu ben yapacağım. Ya da şunu yapsam. Çok büyük olur ya. Şunu yapacağım. Ya da şunu yapayım. Bir şey deneyeceğim ama bilmiyorum olacak mı.
Şöyle göz altı ama bu göz değil ya, şu. Yaşlı gösterdi. Olmadı. Neyse, göz oldu. Şimdi burun. Burun olarak farklı bir şey yapalım. Piercingi olsun. Ten rengi. Böyle iyi oldu. Kaş olarak da şimdi böyle ince bir kaş buldum. Bu da çok inceymiş. Bu da çok inceymiş ha. Güzel bir kaş. Bu olabilir. Heh, tamam, ince ve güzel. Tamam, bu olur. Şimdi ağza geçeceksek çok takmayan bir insan, aynen. Böyle güzel olur aslında. Tam aklımdaki şu an şeyi yapmaya çalışıyorum. Üst olarak da böyle daha tarz bir şey. Aynen böyle. Böyle böyle. Bu da olabilir aslında. Bu daha güzel oldu. Tam, tam istediğim böyle şey kombini. Böyle takmayan. Aynen böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz bu kadardı. Şöyle SS alıp yapabilirsiniz. Şimdi de kıyafetlere geçiyoruz. Hemen hızlıca ben yapayım. Durdurayım çünkü video çok uzun oldu. Ondan dolayı ben hemen burada kapatıyorum. Sonrasında da kıyafetleri yapıp size gösteriyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane kıyafet tasarladım. Birincisi şöyle. Nereden aldığımda sorarsanız üst almadım. Elbise bölümünden şu en alttaki şundan kattım. Şu elbise, beyaz elbiseden. Sonrasında da üst olarak, yani ceket tarzında olarak da şunu kattım. Şöyle şunu. Ondan sonrasında çoraplara gelirsek çoraplardan da şunu kattım. Zaten çok da belli olmuyor. Ayakkabı olarak bunu kattım. Ay çıktı.
Sonrasında toka aksesuar olarak şunu kattım. Çünkü böyle çok kötü duruyordu. Öyle kattım, daha güzel oldu. Yani başka bir şey katmak istiyorsanız katabilirsiniz. Sonrasında çanta bölümüne geçince de şu en baştaki şu çantayı taktım. Böyle. Şimdi diğeri de bu. Böyle pembe. Hepsini ayrı ayrı <laughs> renklerde yaptım. Üst olarak ceket bölümüne yine geliyoruz. Şöyle bir üstümüz. Bir türlü alamadım ha. Şöyle bir üstümüz. Ondan sonrasında etek bölümüne gidince en üstte şöyle beyaz düz elbise, ay, etek. Çorap bölümüne gidince de şöyle dantelli bir çorap. Ayakkabı bölümüne gidince en alta böyle gidiyoruz. Şurada pembe bir tane bot var. Yani bunun ismi neydi unuttum da böyle bir şeydi. Kolye de takıyorsanız takın, zaten çok belli olmuyor. Ben de bunu taktım. Böyle. İkinci kıyafetimiz. Üçüncü kıyafetimiz böyle. Üst olarak şunu aldım. Şöyle bir crop strapless. Etek bölümüne gidersek, etek bölümünde en alta giderseniz şunu aldım. Şöyle göstereyim. Sonrasında çorap bölümüne gidiyoruz. Ve en baştaki şu normal düz çorap, onu alıyoruz. Ayakkabı olarak da en başta şöyle göstereyim, onu alıyoruz. Aksesuar hiç fark etmez, siz alabilirsiniz. Onu, yani kendi zevkinize kalmış. Sonrasında da şöyle ikisini, şöyle bu saat aksesuar olarak saat, bu da bilezik. Çanta olarak en başta, yani en başta değil de ortalarda şöyle beyaz bir çanta göreceksiniz. Yandan atılmış, onu alın. Bu kadardı. Şimdi diğer sonuncu kıyafetimiz. Bu daha tatlış bir şeyler, öyle şeylere benziyor. Üst olarak şöyle en alttan şöyle kedili bir üstümüz var, onu aldım. Sonrasında yeni ceket bölümüne gidiyoruz. En altın biraz üstünde pembeli bir kategori var. Oradan şöyle bir üst aldım. Sadece kolluk gibi bir şey. Ondan sonrasında etek bölümüne gidiyoruz. Etek bölümünde de şöyle sarılı pembeli fiyonklu, pembe fiyonklu bir eteğimiz var. Çorap bölümüne gidersek normal düz şöyle katlanmış biraz bir çorabımız var. Onu aldım. Ayakkabı bölümünde Şöyle en altlara doğru şöyle beyaz bir ayakkabımız var, biraz topuklu. Böyle aksesuar bölümünde de en altta kolye var. Onu aldım. Sonrasında da zaten saat falan aksesuar, onlar gözükmediği için takmadım. Çanta olarak en altta bir tane çantamız var beyaz. Bunu aldım ve bu kadar. Yani herkes kendi tarzına göre yapabilir. Ama hani beğendiyseniz alabilirsiniz. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani herkesin kendi zevkine kalmış. Ben böyle seviyorum. Böyle yaptım. Bu kadar da video. Bugün de atmayacaktım aslında. Yani atamayacaktım. Ama yine de zaman ayırdım. Videoma abone olup ay, videoma diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımı genişletmek istiyorum. 33 abone olmuştum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bir tane short videom da 17.000 mi ne izlenmişti. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.